Aşık olmadan yuvayı bozma yoluna geçmiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla erkekleri size gelip araştırman için angaje eden hanımlar bu işi size verdiği anda size bir Mustafa Bey'i alalım da, Mustafa Bey ikinci kere arıyor galiba, başka Mustafa mı?
Evet.
Alo Mustafa Bey, merhaba efendim.
Merhaba Ayşe Hanım, saygılar, iyi programlar diliyorum.
Saygılar bizden. Sağ olun, buyurun.
Konunuza da saygılar efendim.
Teşekkürler.
Buyurun.
Ben programınızı dinliyordum, katılmak zorunda hissettim kendimi bir vatandaş olarak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Çok güzel yayın yapıyorsunuz, milleti bilinçlendiriyorsunuz.
Sağ olun.
O yüzden size teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Bir büyüğüm olarak da ellerinizden öpüyorum.
Estağfurullah.
Şimdi şu var, bizim gençlerimizde, ben de 48 yaşındayım, ben de 3 çocuk babasıyım, lise okutturdum.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Küçük oğlum ortaokula gidiyor şu anda, yani ilk öğretimde.
Hı hı hı.
Şimdi hocama katılıyorum, siz de görüşleriniz de çok güzel, çok harika. Yani evlatlarla baba oğul ilişkisinden ziyade arkadaş şeklinde olduğunuz zaman çocukların özentiye karşı, dışarıya karşı size daha yakın, o samimiyeti, o güveni babadan bulduğu zaman çocuklar dışarıyla, arkadaşlarıyla ilişkisinden ziyade evde babayla, evdeki ortama uyum sağladığı zaman çok güzel oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu zaman yani çocuklar dışarıya gitmiyor.
Evet.
Bir de şu var, şu anda hani emniyet güçlerimize de yani yardımcı olmamız lazım. Özellikle işte bu birime bakan narkotikteki arkadaşlarla, yani mıntıka karakollarıyla vatandaşlar banenecilik, umursamazlık yapmazsalar, orayla irtibata geçerseler, yani bunların kökünün kazanacağına ben çok çok inanıyorum.
Hı hı. Evet.
Ben birkaç tane böyle olay benim şahit oldum ve tesadüf tanıdım.
Nasıl? Anlatır mısınız birazcık? Birazcık anlat.
Şimdi tanıdığım, samimi olduğum, daha önce beraber aynı birimde, yani ben vakıfta çalışıyordum. Kendisi o zaman trafikte amirdi. Bizim oraya karakola karakol amiri olarak geldi kendisi. Beyefendinin az önce bahsettiği yerde ben de Soğanlık'ta oturuyorum. Uğur Mumcu'ya yakınız.
Hı hı.
Orada bahsettiği liseyi ben anladım. O lise gerçekten yani mimlenmiş bir lise yani isminin her türlü pislik, her türlü berbat var yani orada. Öğretmenleri bile yani talebeler, oradaki insanlar bıçakla tehdit ediyorlar. Orada öğretmeni de yaraladılar, öğretmeni de dövdüler, velileri de dövdüler. Yani orada Mıntıka Karakolu'ndaki amirlerimizden, oradaki karakol amiriyle, polis arkadaşlarla irtibata geçildiği zaman, yani onlarla beraber çalışıldığı zaman ne çocuklarımız zarar görecek, ne biz zarar göreceğiz. Herkes okuluna beyefendi şekilde gidip gelecek. Bize bizim gençlerimizde Ayşe Hanım özenti çok var, merak çok var.
Hı hı.
Zaten ne geliyorsa gençlerimizin başına bundan geliyor. Benim görüşüm bu.
Hı. Yani marka merakı, işte popüler.